Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan, yani oyun manyağı. İşte bugün sizlerle beraber Brawl Stars konsept videolarını izleyeceğiz. Bayağıdır video atmıyordum. Tam tamına 2 haftayı geç, hatta 2 haftayı bile geçmiştir. Bir ay olmuştur. O yüzden ben de bir video atayım dedim. Konsept videosu atmak istedim. Arkadaşlar bayağı çünkü sınav oldu. Öyle sonra dün deprem oldu zaten. İşte öyle, o yüzden video çekmedim. Hadi videomuza başlayalım. Brawl Stars'a gelecek şeyler mesela. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Snoopy adlı kanal yapmış. Bunu o yüzden Snoopy adlı kanal ben abonesi oldum. Siz de abone olun. Snoopy Brawl Stars. Bu arada gerçek Brawl Talk değil, konsept. Yeni Ice Cream renk. Ice Cream Ice. Yeni kostüm. X-Max Colette. Max galiba öyle bir şey yazdı. Okuyamadım. He bak. Mesela renkler at, ranklar arasında 40 ranka geldiğinde böyle dondurma şekli olsun. Çok güzel olabilir aslında. Güzel olsun. Ice cream. Yani dondurma. Evet gelsin. Bu ne? Ha, bu <laughs> kesinlikle gelmez. Elmas yerine dondurma çıksın. Bu yalan olur. Yani dondurma ne yapacaksın? Elmas daha önemli. Dondurma ne yapacaksın ki? Bence elmas daha güzel olur. Mesela bunda 3 tane var. Bak 40 ranka ulaştığında böyle dondurma şeklinde kostüm olacakmış. Yani 40 ranka gelmek zor aslında. Mesela 40 rank ne kadar? 20 rütbeden 500, bu daha da fazla. Bu 1000 kupa kasında bu gelsin. Bence gelmeli. Ama 1000 kupa kasmak da zor yani. Yani kolay bir şey değil. O yüzden böyle bir şey gelsin. Bence gelsin yani. Saf gümüş bir de altın gelmişti ya, onun gibi olur. Bu ne diyor? File. He, bir alana mesela yazı kopyalayabiliyorsun. Mesela bir alana nasıl desem şimdi size? Ha, şöyle örnek vereyim. Bir oraya çim koyuyorsun ya, ona basana oraya her yere çim yapıyorsun. Sonra onu başka bir yere götürüp yine ona basıp çim yapıyorsun. Bence bu gelmemeli yani. Ben yapabiliyorum ama zaten. Bu ne? Colette yeni kostüm. Ne diyor? X Max Colette. Bu neymiş? Kostüm fikri ve atağı böyleymiş ve 60 elmas ucuz aslında. Öyle ucuz ve şey atacakmış. Hediye paketi. 60 değil 30 yapın yani. Bu çok da önemli kostüm değil aslında. 30 yapsalar daha güzel yani. Herkes alır zaten. Colette bu kostüm gelmez. Yani çok kötü duruyor. Ha, örümcek ağları gelsin diyor. Örümcek ağları değdiğinde seni birkaç saniyeliğine yavaşlatacak diyor. Bence gelmemeli yani. Adamdan kaçıyorsun, oraya sıkıştın çıkamazsın. Bence bu gelmez. Hesaplaşmaları zaten normal gelmesine gerek yok. Kick cooldown.
Bunu da anlamadım. Bunu yorumlara yazın. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ne acaba? Ben de bilmiyorum. He, Merry Christmas bu gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü zaten geldi bir tane biliyorsunuz. Tatil kaçışı geldi. Bu gelmez. Hem bu 100. level yani 100. level biz nasıl geleceğiz? He, bu maçı yani save yani kaydet tuşu gelmeli. Bu maçta çok güzel hareket yapalım, kaydet. Bu ne diyor? Save the maps. Benim yaptığım var, bir de arkadaşımın yaptığı şey yani başkasının yaptığı şeyleri oynama. Bence gelmeli. Sonra haritasını çöz senin, onu oyna. He, bu Mr. P'ye benziyor. Bu yeni logo, bence bu gelmez. Mr. P'ye benziyor aslında. Gelmesin bu. Yani logomuz var bir tane, Brawl Stars logosu. Ve artık Gold Shop yani altın şeylerden bunlar geliyor. Bence bunlar gelmemeli. Zaten bir dakika. 10.000 altını biriktirmek ne de yani 2000 altını nasıl biriktireceksiniz? Onu bile daha biriktiremezsiniz ki yani. Gidin yapmayın bunu. Neyse devam edelim. Neyse video da burada bitiyordu zaten. Ben bu sefer workshop. Evet, Omo. <laughs> Omo. Omo. Ice Contest, Comet, Snoopy. Brawl Talk. Brawl Stars Workshop. Trips, Double Frames. New Stacks. Ne? O bu ne kadar ya? Var devamı. Harita yapmada yeri bir de karakterlerin kostüm ve karakter yapma gelsin. Bak bu çok güzel olur. Karakter yapma gelsin. Bu Bibi'nin kostümüne benziyor. Bu da Poco. He, kostümleri oylama gelsin. Gelsin. Galiba bunda kostüm oylanınca bir bölüm açacaklar. Orada kostümü alacağız. Challenger Colt mesela. Mesela ya da zombi bir Bro. He bak çizebiliyorsun mesela. Yapacağın kostümü çizebiliyorsun. Bu robot bu mesela. Şu ikisini anlamadım. 3 boyutlu bir şey, resimle mi çizebilirsin diyor. Öyle bir şey diyor. Haritaları oyla diyor. Bence oyna. Yani oylamak iyi olur. Evet, bütün haritaları oyla. Mesela nasıl desem size, bir sürü harita var. Bu ne? Ha, bu önemli değilmiş. Bunu geçsek de bir şey olmuyor zaten. Bu ne? Ha, şu, mesela kulüpten o maçı oynamak ister misin diyor. Ve Go'ya bastığında o maçı direkt seni atıyor. Bence bu çok güzel. Kulüpten yazabiliyorsun. Barley'nin mekanı. Zaten Barley'nin mekanı kesinlikle gelmeyecek. Biliyorsunuz ki tatil kaçışı geldi. Bu ne? Ha, eskiden dolmak üzere olduğunda şey. Hayır bu değil. Şey nasıl anlatsam size. Mesela Emz kupa yolu ödülü ya. O yüzden orada mavi var. Mesela Pem mesela şey. Bakın pembe mesela. Pem'inki pembe olmuş. Çünkü Pem destansı galiba öyle bir şey. Eğer değilse yorumlara yazın. Öyle bir şey.
Hadi devam et. Oğlum ne kadar yavaşladın hadi. Snappy More. Ben bu kesinlikle geleceğini düşünmüyorum. Bu ne? Ha bak mesela kaç kill aldı, kaç damage aldı, ne kadar şey aldı. Arkadaşın 0 mega kaç mega kutu açtı. Ne kadar büyük kutu açtı. Mesela Brawl Box yani ne kadar küçük kutu açtı. Bunlar gelmeli. Mesela ben inanmıyorum bazılarına. Bazıları ben diyor ben bir sürü mega kutu açtım. Buradan bakarım yani ne kadar ne yaptığını. Gelmeli, kesinlikle gelsin yani. Çok önemli. Önemli bir şey. Bu ne? Artık şu select frame yani hani nasıl desem, sol en köşede hani fotoğraf seçiyorduk ya, artık şunlarda Brawl Pass alanlara elmas olsun köşesi ve altınlı olsun. Bence bu gelmez. Yani gelse de elmaslı gelir, altınlısı gelmez. Gelmeli ama yani çok önemli şeyler sunuyor bize. Bu ne? He mesela Snoopy neyle aldı? Normal vuruş mu? Ulti mi? Aksesuar mı? Ulti mi yoksa yine mi ulti? Bak bunlar önemli. Challenge'da bunları kullanacağım. Siz de bana arkadaşlar şey yorumlara challenge yazın. Ben bundan sonra o challenge'ları yapmaya çalışacağım. Bir öyle video çekeceğim. Tamam, devam et hadi. He, artık görevleri elmasla geçebiliriz. Ya yo yo pardon. Görevleri elmasla yapabiliriz. Mesela o görevimde elmas verecek. Bak bu çok güzel. Çok size söyleyeyim, bu çok güzel bir şey. Ve artık kendi fotoğrafımızı da koyabiliriz. Bak bu kesinlikle gelmeli. Ben o fotoğrafı koymak istiyorum. Kendi fotoğrafımı koymayı tercih ederim. Onun gibi gelmeli. Ve kupa arttırıcı. Yok artık, kupalarınızı iki katına çıkar. Mesela 40 kupa kastınız 80 kupa. Güzel fikir ha. O bedava kost. Bu ne? Bedava 80 elmas. GV. Ha. Videoda başlamış. Konsept videosu Snap adlı kanal yapmış. Brawl taktiği bu arada. O da öyle yazıyor. Bedava kostüm. New Brawler. Loading screen. New rank. Yeni şey rankla bir de love mı? Bir de devamı. Love ne alaka, ben onu anlamadım. Ha, arkadaşının ne zaman doğacağını gösteriyor. Bence bu gelmeli. O zamana kadar mesela pas atamazsın. Onun gibi gelmeli mesela. Rico'nun gelmesinde 2 kalmış. Onunki 4 kalmış. 4 saniye var. Gelirse gelmeli. Bir de ona sesli konuşma kesinlikle gelmesi lazım. Sesli konuşma lazım oyuna. Ve yeni ranklar 40'a kadar gelmeli bence ya.
Bence 40 rank gelmeli. Bak lav diyor ki lavın artık o geçişi olmasın, lav olsun. Lavın üzerine geçebilirsin ama ölebilirsin diyor. Yani canın gider ölebilirsin diyor. Ama canı çok olan karakter varsa oradan direkt geç mesela. Mortis hemen geçer oradan. Hemen öne atılıp oradan kaçar. Ama canı gidecek. Bu da diyor kostümü almak ister misin? İşte bak ben yanlışlıkla kostüm alıyorum bazen. Bu çok önemli. Mesela kostüm almak ister misin? Zebani Bo'yu almak ister misin? Yani gelmeli. Ben yanlışlıkla bazen kostüm aldım diyelim, böyle olur. Ha, arkadaşın durumu böyle ama sağlığı biraz arttığında şey azaldığında öyle söyle, ölmek üzere olduğunda kırmızı. Gelmeli arkadaşıma böylece yardım seni hem oraya giderim saldırırım mesela, bu çok iyi bir şey. Kutulardan evet bunu biliyorum zaten gelmeyecek kesinlikle. Kutulardan şey çıksın. Neydi onun adı? Kutulardan ya <laughs> kostüm çıksın, nasıl unutuyorum ya. Kutulardan kostüm çıksın, bu kesinlikle ama kesinlikle gelmez. Ha böyle bir şey olsun diyor yeni ekranımız. Ama yok diyemez. Daryl'ın ship'i mi? Gelmez ki bu zaten geldi bir tane. Şey geldi de bu 100. level. Tatil kaçışı geldi, o yüzden bu gelmez. Ama bir de 100. level olması çok şey yani. 100. level biz nasıl yapacağız? Bunu anlamadım. Bunu anlamadım. Bunu bana söylersiniz. Bunu bana söylersiniz. Dışarıdan biraz ses geliyor, ben de biliyorum. Ne yapayım işte. Bu ne? He, her renke göre şey mesela 20 renk olduğunda kahverengi, 20 renk olduğunda gümüş, 30 renk olduğunda şey altın, 35 geldiğinde zümrüt. Bence bu gelmez. Zaten altınla şey gelmişti. Saf gümüş gelmişti. Bu gelmeyebilir. Ama belki şu rank 20 ile rank 35 belki gelebilir. Artık dip dinner yani 3'e 3 3 3 3'e 3 vs şey mesela. Arkadaşlarınız 3'e 3 vs atmak mı? Ne şimdi o? He mesela aksesuar kullandığınızda onu kullanmak istemiyorum. Cancel'a basınca kullanmıyorsunuz. Bu gelmeli bence. Yanlışlıkla aksesuar kullandığınızda aksesuarınız bitiyor. Bence bu gelmeli. Ve yeni karakter Strawberry. Zaten gelmişti. Ne bu? Multitasker. Kromatik karakter. Ne diyor? Süperi yüzde daha az damage. Ya bu yalan ya, bu gelmez. Neyse arkadaşlar videoyu da burada bitiriyorum. Umarım hoşunuza bir şey devamlı gelmesi istiyorsanız like atıp benim kanalıma abone olun. Görüşürüz. Bay bay.